Karşılaşma sonrası bir açıklama yapan ELAZIĞSPOR Teknik Direktörü Cafer Aydın, bu takımın kümede kalması isteniyorsa transfer tahtasının açılıp takıma takviye yapılması gerekiyor dedi.
Vallahi maçı hiç derlenecek bir şey yok. Geldiğim günden belli. Herkes gördü. Seyirci, gelen seyirci Allah razı olsun. İlk defa bu kadar tribün doldurduk ama futbol adına hiçbir şey yapamadık. Şunu söyleyeyim. Bu takıma acilen transfer açması lazım. Bugün sağ kanatta oyuncumuz yok. Santrfor'dan sağ kanat yaratmaya çalışıyoruz. Orta sahada oyuncumuz yok. Sol bekten genç çocuk orta saha yaratmaya çalışıyoruz. Yani kadro kısıtlı. Bu kadroyla bu takımın kümede kalması imkansız. Ben daha önce de size röportajımda transfer açılmadığı takdirde bu takım düşer. Gerçekçi olan, ben geldiğim ilk günden bu yana diyordum. Malzeme bu. Eldeki kalite bu. Yani biraz diri takım, Elazığ takım oynadığın zaman fark ortaya çıkıyor. Çok basit. Yani rakipte bakarsan bir gün biz oynamadık ama maç 7-8-0 da olabilirdi. Stoperimiz Allah diyor, sağ bekimiz Allah diyor, sol bekimiz Allah. Herkes bir final pası verdi gol yemek için. Onlar değerlendiremedi. Yediğimiz gol. Yine kendi hatamızdan ayağımızdaki topu verdik, gol yedik. Oyun anlamında hiçbir şey yapmadık. Bir 90 artıda bir pozisyonumuz var. Onun haricinde de pozisyonumuz yok.
Hocam 5 oyuncu değişikliği yaptık. Oyuna giren Ahmet biraz şey oldu ama yerine girenler çıkanları arattılar.
Evet. Ya geldiğimiz günden bu yana, geçen seneden beri aynı şeyi yaşıyoruz ki. Yani mesela tribün tepki veriyor. Daha 2 hafta evvel bana küfür ediyorlardı. Umut diyor oynamıyordu. Şimdi bu hafta Umut çıkar diye bağırıyorlar. Yani şimdi takımın kapasitesi bu. Biz elimizden geldiği kadar mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Batman takımı 15-16 milyon lira para harcadı, takım kurdu. Şampiyonluğu oynuyor. Eğer Elazığ şehri transfer 10-12 milyon liraya indirdiler. O civarda bu transfer açılıyor. Açmazsa hani o zaman Elazığ'a yazık. Elazığ büyük şehir. Elazığ buraların değil yani, benim de içim açıyor. Ama 12 milyon bir gün çok büyük para değil Elazığ için. Büyük şehir. Yani acilen transfer açılıp takviye yapılması lazım. Yani bizim her mevkiye ihtiyacımız var. Yok alternatif oyuncumuz yok, yedek oyuncumuz yok, santrforumuz yok.